sevgililer görevleri falan gelmiş. Ona bakacağım. Böyle kazma falan mı veriyor? Bir şey veriyorlarmış. Bilmiyorum. Büyük ihtimalle gelmiştir. Ben çünkü 2 gündür Fortnite'a girmiyorum. Yok, gelmemiş. Gelmemiş. Yeni görevler gelmemiş. Neden? Neden gelmemiş? Gelmesi lazım. Şu an neden yok? Olması lazım. Bir saniye, ben mi yanlış biliyorum? YouTube'da bununla ilgili 20 milyar tane şey var.
Evde eğlenceye hazır mısın?
Bir dakika.
Sen de şimdi Trendyol'dan istediğin satranç
Bir deneyeceğim ama gelmiş olması lazım. Bende neden gözükmüyor? Bug mı oldu? Bir şey mi oldu? Bir dakika. Yani olması lazımken neden yok? Ben bunu anlamadım.
Biri geldi, hoş geldi. Nereye gidiyorsun oğlum? Şuraya gideceğim. Merhaba. Ahmet diye biri gelmiş. Hoş geldin valla. İngiliz falan değilim bu arada. Yabancı yazmana gerek yok. Merhaba, merhaba, merhaba. Aa, Legendary Chest. Çok iyi. Ben oyunun ayarlarını unuttum. Minecraft çok oynadım. Merhaba, ismin Ahmet miydi? Hala yayında mısın ya?
Bakalım Ahmet Cemil çıkmış. Legendary Chest var da. Bir saniye ya, bu Legendary Chest mi? Harbiden sesi geldi az önce Legendary Chest'in. Ama yıkıl artık. Oha yani. Yıkıl, yıkıl, yıkıl. Yıkıl. Yani burada bir tane iksir bulacakmışız. Nerede? Bir saniye ya. Legendary Chest nerede? Aha. Tamam, Legendary Chest kırılmış. Yukarıdaymış. Ya ben yarım saattir yanlış yere bakıyormuşum. Aşağı indim ya. Evet, ben hiçbir şey anlamıyorum. Neden görevler yok? Haydi ben gittim. Çüş, ta nereye gideceğiz?
Sandığı açamayacağım. Tamam, sandık yokmuş. Tara tara. Tara tara. Dıttırdı, tırıdıdı, can, dıttırdı. Ay. Dıttırdı, tırıdıdı, can, dıttırdı. Dans ediyor ya. Dıttırdı, dırıdıdı, can, dıttırdı. Dıdı, dıttırdı, dıttırdı, dı, dıdı. Can, dı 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 dı. <laughs> Ya bu ne ya? Ben kaçtım. Ben kaçtım. Ben kaçtım. Ben kaçtım. Biri yüksekten düştü. 62 metre mi? Neyden düştü az önce? Nasıl düşmeyi becerdi?
Rushlayalım, can basmasın. Kır, ne olacak ki? Bir şey diyeceğim, az önce burada ne yaşandı? Ben nasıl onu... Lan? <laughs> Bu da... Ben az önce nasıl 14 cana düştüm bir anda. Medkit var mı? Medkit. Yok. Mükemmel. Safe'e ölüyoruz. Aha, ölmüyoruz. Çok efsane kurtulduk. Yani kurtulmamız şeydi. Çok garip. Bir şey diyeceğim, ben Fortnite oynamayı unuttum. Ciddiyim. Klavyeden nasıl oynayacağım ki ben? Sensitivity çok şey ya. Değişik geldi be. Orada adamı da şans eseri aldım zaten. Aha. Çok lazımsın.
Abi hasar vurmamı artmış. Bu ne? Herkes bana 100 koyuyor. Ya ciddi mi ya? Öf, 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 öf. Mağazaya Travis Scott gelecekti. Geldi mi? Ben Scott. Travis Scott. Lütfen artık gel. Travis Scott. Lütfen artık gel. Travis Scott. Lütfen artık gel. 14 Şubat'ta mı gelecekti? Yok, 15. Büyük ihtimalle. Travis Scott artık lütfen gel. Harbiden bravo sana Scott. <laughs> Travis gel artık. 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 Neyse. <laughs> Ben yayını bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.